Sivil Toplum Genel Müdürümüz ve Altına Kalkınma Ajansımız amacına uygun çalışıyor. Ben birçok sivil toplumdan duydum. Gerçekten burada huzurda sizlere teşekkür ediyorum. Ankara'da 1700'den fazla sivil toplum ve kamu kuruluşu, Ankara Ticaret Odası çatısı altında 192 meclis üyesi var. Ben başkanımızın orada yardımcısıyım. Oradaki sivil toplum örgütleri çok memnun sizlerden. İlk defa bu kadar sonuç alıyorlar. Huzurda ben sizlere özellikle Kalkınma Ajansımızın Genel Sekreterine ve Sivil Toplum Genel Müdürümüze şükranlarımı sunuyorum. Burada ANGiKAD tabii tarih yazıyor. Sanayici iş kadınları Ankara'da böyle kollanan, tebessüm edilen, hadi biraz da siz şu kumda oyalanın denmekten öteye kural koyucu hale geldiler. Kadın girişimcilerimiz Belma Başkan'la başlayan görünür olmak burada daha da zirveye çıktı ve ATO'da Gürsel Başkan'ın biraz önce ifade edilen o girişimleriyle 5 kat arttı temsil oranı. İyi şeyler oluyor. Yani size şöyle davranılmıyor. Hadi sizlerle de ilgilenmiş olduk. Ne münasebet. Oyun kurucusunuz artık. Dolayısıyla hak edilen gibi davranılıyor. Burada ben Sanayi Odası'nın Başkanı Seyit Ardıç ne güzel bir tercih yaptı, ne kadar güzel ifade etti kendini yönetim kurulu üyemiz. Bu bizim gururumuz. Bizde de başkanlık meclisimizde başkanımız, kadın üyemiz, komisyon başkanı olarak Naz Hanımları görevlendirdi. ATO ve ASO bu konuda yol aldı. Size söz verdiğini yaptı başkanımız. Dolayısıyla biz de sivil tarafta bunun koruyucusu olacağız. Şimdi kadın deyince böyle şöyle bir talihsizlik oluyor. Herkesin söyleyecek bir sözü oluyor. Kadınların üzerinden elini çekmiyor. Bir şekilde böyle tebessüm edilen, acınan, korunması gereken insanlar gibi büyük bir haksızlığa muhatap oluyorsunuz. Korkunç bir şey bu. Bu konuyla alakalı siz süreci terse çevirdiniz. Yani kadın diye başlayan cümleler kadının bir sözü ve fikri olacağına dair kanaatle bitmiyor. Bu büyük bir talihsizlik. Şu hususun altını çizmek zorundayız. Kadına karşı duyarlı olmak bir görev, bir tebessüm, bir zekat, bir fitre, bir hoşgörü değildir. Ne münasebet. Yani duyarlı olmak başlı başına tüm canlılar için hassasiyet gösterilmesi gereken bir vazife. Bu konuyla alakalı bir tebessüm ve teşekkür beklemeyeceğiz sizlerden. Bu konuda lütfeden tarafta olmadığımızın farkındayız. Cumhuriyet'in 100. yılında Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet'ten önce Ankara Ticaret Odası'nı kurarken, ekonomik bağımsızlığın olmadığı bir yerde siyasi bağımsızlık olmayacağının altını çizerken, yine o kentin içerisinde kadını ve seçme ve seçilme hakkını verirken, Cumhuriyet'in bütün kazanımlarıyla önce kadını tanıştırmış iken bizim ne haddimize size tebessüm etmek. Söz konusu kadınlar olduğu zaman herkes ahlak bekçisi oluyor. Herkes kadına dair muhtaçlık algısı oluşturuyor. Ahlak terazisinin kadın ve erkek için eşit olduğunu unutuyor.
Bu konuyla alakalı şiddet gören kadınlar, okutulmayan kız çocuklar, iş hayatında, sosyal ekonomide ayrımcılığa maruz kalan kadınlar, bu kelimeler arasında kilometrelerce mesafe koymanın zamanı geldi artık. Artık lügatımızdan bu kelimeleri çıkaracağız biz. Hala bu sorunları konuşuyor olmak utanç vericidir diyeceğiz. Bu sorunları çözmüş ve aşmış olmak zorunda olduğumuzun altını çizeceğiz. Çünkü burası Türkiye Cumhuriyeti. Bu topraklarda kadınların hakları bundan 100 yıl önce çok sert bir şekilde çizildi. Kadınların kaderi seçme ve seçilme hakkıyla dünyadan önce olarak ilan edildi. Şimdi kadınların başarılarını biraz önce sevgili başkanımızın anlattığı gibi konuşmanın zamanı geldi. Hep birlikte geriye değil ileriye gitmenin zamanı, sosyal ve insan yönlerimizi iyileştirmek, çocuklarımızı ayrımcı söylemlerden uzak tutmak, insanlığa yakın etmek sorumluluğumuzun farkındayız. Karşımıza bugünlerde gündemde olan iki harika örneğin altını çizerek ben aslında toparlamak istiyorum. Karem var mesela, dünyanın en prestij üniversitelerden Harvard ve Stanford dahil 9 üniversiteden teklif alan çocuğumuzu hatırlıyorsunuz değil mi? Dünyanın ilk 100 öğrencisi arasına girdi. Bir de Avjin var, Karem'le beraber New York'a kabul edildi. Dünyanın yıldız çocukları oldu. Bu çocukların, bu toprakların kadın hikayelerini tebessüm edilen acınandan değil, yıldızlar üzerinden tekrar cümle kurarak ayağa kaldırmak sorumluluğumuz olduğunu biliyoruz. ANGİKAD'ın çok değerli temsilcileri, sizler kendinizi ispat ettiniz. Biraz daha önceki toplantılarda da söyledik biz. Siz artık istihdam sağlayan, bizlere tebessüm eden, bizleri muhafaza eden duruma geldiniz. Kendi gücünüzle başarıya ulaştınız. Sosyal ve ekonomik alanda özgürleştiniz. Bizi de özgürleştirmeye çalışıyorsunuz. Kendi kişisel devriminizi tamamladınız. Şimdi kentin devrimini tamamlamaya çalışıyorsunuz. İfade özgürlüğünden tutun da tüm hak ve özgürlüklerinin bilincinde olan sizler duyarlı ve özverili kadınlarsınız. En önemlisi de nedir biliyor musunuz? Sizler başarıya ulaştıktan sonra tamam istediğime ulaştım deyip durmadınız. Hayatı tekrar yönetmeye kalktınız. Bu kentin çocuğuna, kadınına, anasına, erkeğine, iş hayatına, istihdamına, yoksulluğuna, sanatına, ekonomisine dokundunuz. Sizler hayallerine ulaşmak isteyen tüm kadınların umudu oldunuz. Bizleri birleştirdiniz, kendi gücünüzü birleştirdiniz. Birbirlerinize yol arkadaşlığı yaptınız. Bu da yetmedi. Hayata dokundunuz ve bu kenti ayağa dikmek konusunda irade ortaya koydunuz. Sadece sizleri alkışlayabiliriz. Başka hiçbir şey yapamayız. Şükranlarımı sunuyorum.